YouTube kanalımın kıymetli takipçileri, bugün yedi Ekim iki bin yirmi dört günlerden pazartesi. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Paylaşacağım ilk olgu Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde. Diyarbakır Bağlar ilçesi Tavşantepe Mahallesi geçtiğimiz ay yoğun şekilde tartışılan, hala da tartışmaların bitmediği sekiz yaşındaki Narin'in ölümüyle gündeme gelen bir ilçeydi. Şimdi bu ilçede yeni bir olay olmuş ve bu polisle ilgili. Geçenki olay jandarma ile ilgiliydi. Aradaki fark dikkatimi çekiyor. O nedenle üzerinde daha dikkatli düşünmenizi arzu ederim. Diyarbakır'da Bağlar ilçesinde Hilal Kar diye bir kadın otuz üç yaşında bir adamla birlikte yaşıyor. Mehmet Demirhan'la. altı yıl birlikte oluyorlar ve bir çocukları var. Sonrasında ayrılıyorlar bir yıl önce ve Mehmet Demirhan yirmi üç Haziran günü, yani iki üç ay önce kadın yolda yürürken, yani Hilal Kar yolda yürürken arkasından gelip kafasını ateş ediyor ve kadını öldürüyor. Sonra firar ediyor. Haliyle işte o tarihten bu yana aranan bu Mehmet Demirhan kılık değiştirmiş, kafasına şapka takmış, bisikletle ulaşımı sağlamış. Yani saklanmaya özen göstermiş ama yine de Diyarbakır'ı terk etmemiş. Diyarbakır'da kalmış. Sonrasında polis tabi bu cinayet olayını aydınlatmak için, ilgili faili, suç işleyeni yakalamak için takip girişimler yaparken muhtemelen belki bir ihbar geldi, belki kendileri bilgiye ulaştı. Şahsın işte saklandığını öğrenmişler kırsalda bir yerde ve oraya operasyon yapıp şahsı yakalamışlar. Şimdi burada yakalarken üzerinde kimlik yok, artı kırsalda tanınmamak için kılık da değiştirmiş vesaire, kolunda dövme varmış. Dövmeden bu adamın Mehmet Demirhan olduğu ortaya çıkmış. Yani demek ki daha önceki fotoğraflarında dövmeli fotoğrafları falan var. Ve bu yeni yakalamada da evet bu Mehmet Demirhan dedirtek, dedirtecek dövmeler olmuş. Şimdi dikkatinizi çekerse Narin olayında abinin kolunda ısırık vardı. Jandarma sorguda bu ısırık izini aslında görmüştü. Adli raporla ilgili olarak kayıt alınmıştı. Ama muayeneye gitmesi şahsın İstanbul'a dokuz gün sürmüştü ki o zaman da işte o ısırık izi Narin'in mi, abinin mi, annenin mi tespit edilememişti. Üzerinden süre geçtiği için burada dövmeden şahsı yakalamışlar. Yani bu tür olumsuz gelişmeler, Narin olayındaki o ısırık izinin geç değer, Değerlendirilmesi sonraki kolluk faaliyetlerinde, polis ve jandarma faaliyetlerinde ders oluyor ve daha dikkatli davranıyorlar. Burada da polis dikkatiyle o dövmeli şahsın bu şahıs olduğunu ortaya koymuş ve yakalama işlemini gerçekleştirmiş. Şimdi ikinci bir haber Samsun'un İlkadım ilçesi. Burada da bir makine mühendisi balkondan düştü diyor. Basın yayın mensupları maalesef anladığım kadarıyla İletişim Başkanlığı'ndan böyle bir yönlendirme, talimat var. Hani kendi hayatına son veren insanlara intihar etti vesaire demiyor. Çünkü o zaman şu denecek, hani bu ne biçim iktidar, herkes kendini öldürüyor, perişan millet denecek. Bu bir siyasi argümana dönüşür diye demek ki buna mani oluyorlar. Diyor ki onuncu kattaki Barış Özdemir kırk beş yaşında makine mühendisi balkondan düştü ve öldü. Eşi öğretmenmiş, iki de çocuğu varmış. Çocuklar da dershanedeymiş. Evde yalnızken balkondan düşüyor ve ölüyor. Yani ne alternatifler var? Bir, birileri geldi bu adamı aşağı attı. Bu zaten mobese kamerasıyla, apartman güvenliğiyle vesaire ortaya konur. İkincisi ne olabilir? Kazayen düştü. O zaman şunu demesi lazım. Yani makine mühendisi olduğu için hani dairelerinin klimasını onarmaya çalışırken motor hani balkondan uzanmıştı, o ara düştü. Öyle bir şey de yok. Ne kalıyor geriye? İntihar olasılığı kalıyor. Hani burada basın yayın organları muhtemelen bunu biliyordur. Çünkü araştırmayı, inceleme yapan olay yeri inceleme polis ekiplerinin zaten bir ön fikri vardır. Hani şu haber yansıma şekli değil. Samsun İlkadım ilçesinde kırk beş yaşındaki Barış Özdemir kendini onuncu kattaki evinden aşağı attı demiyor. Düştü diyor. Bunu da okuyanlar hani hakikaten bir kaza mı oldu intibana eriyor. Bu da işte halihazırdaki İletişim Başkanlığı'nın bir yönlendirmesi gibi gözüküyor. Şimdi üçüncü paylaşacağım bugünkü son olgum Tekirdağ'da Eren Uzuner diye birisi bir şirkette şoför olarak çalışıyormuş. Fatma Özdemir diye yirmi yedi yaşında bir genç kıza ilgi duyuyormuş. Platonik aşık diye haberde geçiyor ama sonuç itibariyle Eren Uzuner diye otuz üç yaşındaki erkek Fatma Özdemir diye yirmi yedi yaşında aynı yerde çalıştıkları kadına karşı bir ilgisi var ve Barkın Perçin diye diğer bir çalışanla kadın çay bahçesinde oturunca, o da otuz dört yaşında, geliyor Barkın Per-, Perçin'i kafasından vuruyor. Cebinde ateş silahı var. Tekirdağ'da oluyor bu. Fatma Özdemir de tabii yaralanmış, hastaneye kaldırmış. O da dün hayatını yitirmiş. Haber o nedenle ortaya çıkıyor.
Sonrasında işte bu Eren Uzuner'i yakalarlarken polis hani silahını at demiş, o da yere atmış. Bu da ateş alıp polisin ayağını yaralamış. Bu da gerçekten şaşırtıcı. Yani hakikaten ayağına falan mı ateş etti polisin? O da ayrı bir konu. Ama o zaman polis ateş etseydi canlı ele geçer miydi? O da soru işareti. Bence geçmezdi. Ama sonuç itibariyle yirmi yedi yaşındaki Fatma Özdemir hayatını yitirmiş. Barkın Perçin'le çay bahçesinde oturuyor diye Eren Uzuner de ona işte ilgiliyim diye değerlendiriliyor. Burada benim dikkatimi çeken şey şu. Şimdi bize gelen birçok dosyada, tesadüfi dosyada ben tabii hem nereliler ona dikkat ederim. Suç işleyenler açısından ve mağdurlar açısından kafamda bir profil var. Şu ilden yetişenler suç işler, şu ilden yetişenler işte mağdur olur gibi. Artı işte madde kullanımına hep dikkat ederim. Artı bir de şuna dikkat ederim. Hani cezaevinde kim var, yakını kim var vesaire. Burada da ölen genç kızın yirmi yedi yaşındaki Fatma Özdemir'in babası cezaevindeymiş. İzinle jandarma nezaretinde kızının cenazesine katılmış. Böyle durumlarda cezaevi yönetimi izin veriyor savcının talimatıyla, çünkü evladı hayatını yitirmiş. Acı bir olay. O nedenle baba cezaevinde. Yani hani herkes diyor ya işte bütün suçlular dışarıda vesaire. Hayır, cezaevleri de dolmuş, taşmış vaziyette. Artı dışarıda da çok suç işleyen var. Hatta dünkü videomda bunu söyledim. Bir kere daha söyleyeyim. Takipçiler buna dikkat etsin. Şu an cezaevinde bir akıl hastaları var. Çünkü cezaevi, şey, akıl hastanelerinin kapasiteleri azaltıldı. Ve bu şahıslar sokağa salındı. Yani ailelerine teslim edildi. İki, tahammülü bitmiş insanlar var. Artık hani dayanamayacak seviyede. O nedenle onların karşısına çıkarsanız zarar görürsünüz. Üç, sosyopatlar var. Yani suç işlemekten geri durmayan, işlediği suçtan pişman olmayan böyle antisosyal bir güruh yetişti. Dördüncüsü de cezaevi tecrübesi olmuş kişiler var. Yani dört grup. Yani akıl hastaları artı antisosyaller artı cezaevinden tecrübe edinmiş kişiler ve tahammülü azalmış kişiler. Bu dört grup ortalıkta. O sebeple her gün verdiğim mesajı bir kere daha yeniliyorum. Gerçekten hani çok ortalıkta dolanmamak lazım. Biraz bu dönem sakinlemek lazım. Çünkü gerçekten hani hastaneye gidiyorlar. Hastane acil servisi taranıyor. Hasta yakınları yaralanıyor. Kafeye gidiyorlar. Silahlı çatışma çıkıyor. İnsanlar yaralanıyor. Yolda yürüyorsunuz. Birisi para istiyor. Ters cevap verseniz bıçağı sokacak. O nedenle biraz bu dönem sakinlemek, biraz daha kendi içinize dönmenizde fayda var gibi gözüküyor.